Çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim için apayrı bir gün. İnanın Elazığ'a her geldiğimizde içimiz kıpır kıpır ediyor. Burada aylarca, günlerce bir arada vakit geçirdiğimiz kardeşlerimizin, şehrimizin problemi, sorunu var mı? Onlara verdiğimiz sözleri tutabiliyor muyuzun aslında her zaman heyecanını yaşıyoruz. Bugün de bu heyecanla İçişleri Bakanımızla birlikte buraya geldik ve depremzede kardeşlerimizle birlikte vatandaşlarımızın sorunları, problemleri var mı? Varsa eğer bunları nasıl çözebiliriz'i hep birlikte milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla birlikte dinlemek istedik. Ve açıkçası bu heyecanımızı, bu mutluluğumuzu bugün valilikteki konuşmada da ifade ettim. 24 Ocak'ta biz 37'si Elazığ'da olmak üzere toplam 41 canımızı bu depremlerde kaybettik. Acıları hala dünkü gibi içimizde ve o günden bu yana vatandaşlarımızın hüznüne ortak olduk ama bir taraftan da hiçbir zaman yeyse kapılmadık, hüzne kapılmadık ve bir an önce onların mutluluğuna şahit olabilmek için de büyük bir mücadele verdik. Ben bu mücadeleye katılan her bir kardeşime öncelikle teşekkür ediyorum ve bu vesileyle değerli valim, milletvekillerimiz buradalar, belediye başkanlarımız, yine Elazığ Belediye Başkanım, bakan yardımcılarımız yine burada bu mücadeleyi verirken İçişleri Bakan Yardımcımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın Bakan Yardımcıları, AFAD Başkanımız, TOKİ Başkanımız, İller Bankası Genel Müdürümüz, yine kentsel dönüşümle ilgili mücadeleyi verdiğimiz Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz, Yapı işleri bütün enkaz alanlarında tüm binalara girdiler. Yapı İşleri Genel Müdürümüz ve kıymetli Elazığlı kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında 24 Ocak 2020'de meydana gelen Elazığ depreminde hayatını kaybeden 41 canımıza, vatandaşımıza Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten muhafaza eylesin. Bizleri Ramazan-ı Şerif'te siz değerli mesai ve çalışma arkadaşlarımızla, Elazığlı kardeşlerimizle kavuşturan Rabbime hamd ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan paylaşma, infak ve dayanışma ayıdır. Peygamber Efendimiz ayrılıkta azap, birlikte rahmet vardır buyurur. Ve biz de bugün Elazığ'da Elazığlı kardeşlerimizle hep birlikte bu muhteşem iftarımızı yapıyoruz. Dualar ediyoruz, dertleşiyoruz, hasret gideriyoruz ve ben bu anlamda Elazığ'ın yiğit kakkoşlarına, annelerimize, bibilerimize, ezelerimize misafirperverlikleri için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, ne acıdır ki bu cennet vatanımızın deprem nedeniyle büyük bir kısmı deprem riski altında ve son 100 yılda ülkemizin hemen hemen her yerinde acı hikayelere hep birlikte tanık olduk. Meydana gelen büyük depremlerde 80 bin canımızı yitirdik. İşte 2 yıl önce Elazığ'da da aynı acıyı yaşadık. Yine ocaklara aynı acı düştü. Ve hemen deprem olur olmaz Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla devletimizin tüm kurumları kusursuz bir koordinasyonla, adeta bir seferberlik ruhuyla, şuuruyla yiğit, mert, vefakar Her zaman bizi desteklemiş, Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında olmuş Elazığlı ve Malatyalı kardeşlerimizin yardımına koştuk. Bakanlıklarımız, AFAD'ımız, jandarmamız, UMKE'miz, Kızılay'ımız, Kentsel Dönüşüm ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz, TOKİ'mizde büyük bir dönüşüm gerçekleştirdik. Yine İller Bankası Genel Müdürlüğümüzde belediyelerimizin altyapısına, o gün vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına destek olduk ve Elazığ tarihinin en büyük kentsel dönüşümünü, deprem dönüşümünü gerçekleştirdik. Sürsürü'nün, Mustafa Paşa'nın, Rüstem Paşa'nın, Abdullahpaşa işte buradayız. Sokaklarından, caddelerinden emin olun ki bir ay boyunca ayrılmadık. Bir enkaz alanından diğer enkaz alanına depremzede kardeşlerimizle birlikte koştuk. Şu anda iftarımızı yaptığımız Abdullahpaşa mahallemizin sokaklarını, binalarını, şu duvarları şahittir ki ne zaman bir sokağın köşesini dönsek acaba oradan güzel bir haber alabilir miyizin umudunu hep birlikte yaşadık. Ne zaman ekiplerimiz, AFAD'ımız sessizlik diye bağırsalar kalbimiz birisi bulunur diye heyecanla çarptı. Hamdolsun şehrimizin tamamında arama, kurtarma, hasar tespit ve yıkım çalışmalarını hep birlikte tamamladık. Kıymetli kardeşlerim, bu çalışmalar emin olun ki dünyada eşi benzeri olmayan çalışmalardır. İşte oralarda da afet yaşanıyor. Enkazlara, enkaz alanlarına aylarca ulaşamıyorlar. Ve biz seferberlik ruhuyla, şuuruyla hep birlikte gerek enkaz alanlarında, gerekse enkazdan sonra vatandaşlarımızın geçici barınma, yemek, iaşe ihtiyaçlarını hızlı bir şekilde AFAD'ımızla, Kızılay'ımızla karşılıyoruz. Ve bir ay boyunca depremzede kardeşlerimizin acılarına ortak olmak için tüm Türkiye, tüm Elazığ, tüm Malatya büyük bir aile oldu. Milletimiz tüm fertleriyle millet olmanın ne anlama geldiğini aslında tüm dünyaya gösterdi. Ben bu anlamda gel kardeşim diyerek Sarsılan binlerce eli sımsıkı tutan, milletimizin yüreğini saran tüm arama, kurtarma, hasar tespit ekiplerimize, yine ondan sonraki süreçte yapımı, salgın, afat, yine bu pandemi koşullarına rağmen vatandaşımıza verdiğimiz günlerde, tarihlerde yetiştiren tüm ekiplerimize ve bizi bu süreçte yalnız bırakmayan, her zaman bizleri destekleyen, bizleri bağrına basan tüm Gakkoş kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli kardeşlerim, depremin hemen ardından hiçbir kardeşimizi açta açıkta bırakmayacağız dedik. Ve Cumhuriyet tarihimizin en hızlı, en kapsamlı kentsel dönüşüm çalışmasını, deprem dönüşüm çalışmasını Elazığ'da, Malatya'da başlattık. Ve gittik yerinde vatandaşlarımızla görüşerek, onları dinleyerek, yeni yaptığımız konutlar da mahallesine değer katacak konutlar olsun istedik. Ve mahalle listesiyle yöresel mimariye uygun, az katlı ve inşallah bir daha deprem yaşamayız. Ama olası depremlerde de vatandaşlarımız huzurlu bir şekilde, mutlu bir şekilde bu binalarda yaşasın istedik. Ve sadece bina değil, yeşil alanlarıyla, spor alanlarıyla, parklarıyla, geniş yine otoparklarıyla, yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, yeni yaşam alanlarıyla yeni Elazığ'ı hep birlikte imar, inşa ve ihya ettik. Elazığ ve Malatya'da Cumhuriyet tarihinin en büyük dönüşümünü gerçekleştirdik ve toplamda 36 bin yeni yuva ve iş yerini inşa çalışmalarını başlattık ve inşa çalışmalarında da son aşamaya geldik. Kıymetli kardeşlerim, bugün bu yatırımın bedeli yaklaşık 40 milyar liradır. 40 milyar liralık işi devletimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde vatandaşımıza söz verdiğimiz gibi okuluyla, parkıyla, bahçesiyle bir yıl içerisinde teslim etmeye başladı. İlk etapta 7 ay gibi kısa bir sürede 8 bin yuvamızı Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle depremzede kardeşlerimize verdik ve kalan konutlarımızı da etaplar halinde teslim ediyoruz. Şu an Elazığ ilimizde toplamda 24 bin konutumuz var. 18 binini kurası çekildi, teslimleri yapıldı. Kalan konutlarımız köylerimizde, ilçelerimizde ki buna ikinci depremi de katıyorum. İhaleleri yapıldı. İnşallah en kısa sürede bu konutlarımızı da teslim edeceğiz. Tek bir AFS'de kardeşimizi dahi evsiz bırakmadık. Şunun altını önemli çizmek istiyorum ki Türkiye artık depremde vatandaşlarını sellerle, afetlerle, yangınlarla bu noktada teslim olan bir ülke değil. Artık enkaz altında kalan bir Türkiye yok. Gerek afet alanlarında gerekse sonrasında vatandaşların yaralarını hızla saran, onlara yeni sıcak yuva, bereketli yeni iş imkanı sunabilen ve milletin yanında güçlü bir Türkiye vardır. İşte sizlerin yanınızda olduğumuz ve bir göstergesi olarak da şunu buradan paylaşmak isterim. Kentsel dönüşüm konutlarıyla da aslında vatandaşlarımızın yine AFAD'da hak sahibi olamayan kardeşlerimizin mağdur olmamaları adına kentsel dönüşümden biliyorsunuz hak sahibi yaptık ve onların, depremzede kardeşlerimizin bizden bir istekleri oldu. Biz de tabii ki hiçbir zaman kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın isteklerine kayıtsız kalmadık, kalamayız. Kentsel dönüşümden hak sahibi olan kardeşlerimiz de bundan böyle AFAD'dan hak sahibi olan kardeşlerimiz de inşallah aynı ödeme imkanlarına kavuşuyor. Evlerimizin bedelleri AFAD'dan hak sahibi olan vatandaşlarımıza çok yakın olacak. Yine ödemeleri de evlerin zaten büyük bir kısmını teslim ettik. Bu yıl Eylül ayı itibariyle başlayacaksınız. 18 yıl vadeyle ve vade farksız geri ödeyeceksiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Mevlana, dertli insan içi duman dolu bir odaya benzer. Onu dinlemek o odaya bir pencere açmak gibidir diyor. Bu duman perdesini aralayıp derdinizi dinlemek, bizim her zaman görevimiz oldu, her zaman vazifemiz oldu. Allah bizi sizlere mahcup etmesin. Biz sizlere hizmet etmek için işte buradaki tüm ekibimizle, valimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, bakan yardımcılarımız, AFAD'ımız, Kızılay'ımız, UMKE'miz, TOKİ'miz, İller Bankamızla birlikte her zaman sizlere hizmet etme aşkıyla koşturduk. Gece gündüz mahalle mahalle, sokak sokak çalıştık. Allah'ın izniyle inşallah bu anlayışla çalışmaya da devam edeceğiz. Bu gönül pencerelerinden giren seher serinliği olmak yine bizim sorumluluğumuzdur. Biz güneş görmeyen odaları karanlıktan aydınlığa çıkarmak istiyoruz. Ve bizim bir hayalimiz var. Biz milletimizin gözlerinde mutluluğu görmek için çalışıyoruz. Çocuklarımızın gözlerinde istikbali, umudu görmek istiyoruz. Bunun için de ne gerekiyorsa, vatandaşlarımızın ne ihtiyacı varsa onu karşılamaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle gözlerimizi bu milletin gözlerinden bir dakika bile ayırmadık, ayırmayacağız. Kulaklarımızı bu milletin sesine bir saniye bile kapatmadık, kapatmayacağız. Ellerimizi sizin ellerinizden bir an olsun bile ayırmadık. Bundan sonra da ayırmayacağız ve her daim birbirimize sımsıkı kenetleneceğiz. Bir olacağız, beraber olacağız ve biz öyle bir kenetleneceğiz ki bu millete hizmet etmek, eser üretmek şöyle bir dursun. Var olan eserleri sadece boykot edenler, sadece bu eserleri üzerinde dedikodu üretenler, laf üretenler gereken mesajı bizim birliğimizden, beraberliğimizden alacaklar. Elazığ'a seçimden seçime gelenler, afet alanında, afet zamanında vatandaşın yanında olmayanlar, milletin ihtiyaç duyduğu zamanda telefonlarına ulaşamayanlar yine milletin gönlünde her zaman olduğu gibi yine mahkum olmuşlardır. Ve biz afetlerde milletimizin zor zamanlarında İzmir'de, Kastamonu'da, Sinop'ta, Bartın'da, Rize'de, Antalya'da, Muğla'da ve Elazığ ve Malatya'da günlerce, aylarca nasıl kardeşlerimizin yanında durduysak Bundan böyle de milletimizle yan yana, omuz omuza, gönül gönüle olmaya devam edeceğiz. Sözde çevrecilik diyerek milletin iradesine kastedenlerin, vesayeti yeniden horlatmaya çalışanların hilelerini tırnaklarıyla parçalayan işte Türkiye'nin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hem 2023'ü hem de 2024'ü sizlerle birlikte, Elazığlı gakkoşlarla birlikte şehrimizi, ülkemizi, medeniyetlerimizi ileri taşımaya aşkla, azimle, şevkle, kararlılıkla devam edeceğiz ve bu ülkenin seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olan Başkomutanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a kastedenlere, onu tehdit edenlere diyoruz ki milletin iradesine tehdit sökmez. Bu millet Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlık edenlere, tüm hadsizlere, küheylanlık yapanlara, PKK sevicilerine, Avrupa ülkelerine harekete geçin diye yalvaranlara ve devleti hedef gösterenlere, şehit cenazelerimizde gülüşenlere, bu iflah olmaz güruha her fırsatta tokadı vurmuş, bundan sonra da vuracak ve yere serecektir. Tarihin seyrini her zaman olduğu gibi yine kendini bilmez. Bu üçü beşi değil, çok çalışanlar, üretenler, eser üretenler, eser siyaseti yapanlar değiştirecek. Evelallah çok çalışacağız. Recep Tayyip Erdoğan'ı 2023'te yeniden başkan yapacağız. Ve ben kıymetli kardeşlerim, bu düşüncelerle tekrar Ramazan-ı Şerifinizi bir kez daha tebrik ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımızın bir süre daha kalmalarını istirham ediyoruz ve Elazığ Muhtarlar Federasyonu Başkanımız Sayın Ahmet Gül Beyefendi'yi davet ediyoruz. Kendilerinin Sayın Bakanımızın Elazığ'a vermiş olduğu eserler, katkılar ve hizmetleri için hediyeleri olacak. Ve Sayın Federasyon Başkanımız da hediyelerini takdim ediyorlar. Alkışlarınızı istirham ediyoruz.
Ve Sayın Bakanım, şu anda Abdullahpaşa Mahallesi'ndeyiz. Abdullahpaşa Mahallesi muhtarımız Sayın Yavuz Köse Beyefendi de tüm mahalleli adına size hediyelerini takdim edecekler. Sayın milletvekillerimizi, Sayın Bakan yardımcılarımızı, Sayın Valimizi, AFAD Başkanımızı, TOKİ Başkanımızı, İller Bankası Genel Müdürümüzü, Yapı İşleri Genel Müdürümüzü ve bütün genel müdürlerimizi davet ediyoruz. Şu anda Abdullahpaşa Mahalle Muhtarımız Sayın Yavuz Köse Beyefendi tüm mahalleli adına Sayın Bakanımıza hediyelerini takdim ediyorlar. Alkışlarınızı istirham ediyoruz. Sayın Bakanım, bir hediye de Şehit Gazi Eğitim Sendikası Genel Başkanı Tayyip Dalgın Beyefendi'den gelecek. Kendileri de buyursunlar. Sizlere tüm Elazığlı hemşehrilerimiz adına yapmış olduğunuz, Elazığ'a yapmış olduğunuz hizmet ve eserler için hediyelerini takdim ediyorlar. Yeniden alkışlarınızı istirham ediyoruz. Evet, basın mensubu arkadaşlarımızın günün anısına muhtarlarımızı davet ediyoruz. Bu arada Sayın Bakanım, ailelerimizi davet ediyoruz. Bir de gençlik, evet, depremzede ailelerimiz, depremde hayatını kaybetmiş değerli vatandaşlarımızın kıymetli ailelerini de davet ediyoruz. Ve Gençlik Merkezi gönüllüleri, depremde görev alan kardeşlerimiz de Sayın Bakanımızla hem günün anısına bir fotoğraf çektirmek istiyorlar. Ardından da hediyelerini takdim ediyorlar. Gönüllerimize, gençlerimize alkışlarınızla teşekkür ediyoruz bir kez daha depremde yapmış oldukları hizmet, katkı ve çalışmaları için gençlerimize müteşekkiriz. Evet, AFAD gönüllüsü ve AFAD çalışanı arkadaşlarımız da buyursunlar. Bu güzel büyük aile fotoğrafının içerisinde yer alsınlar. Basın mensubu arkadaşlarımıza çalışabilecekleri bir alan açalım. Orada geriye doğru biraz açılabilirsek gerçekten yoğun bir katılım ve teveccüh var. Katılımlarınız için İftar sofrası davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Bakanımıza da Elazığ'ımıza yapmış olduğu hizmetler ve eserler için alkışlarınıza bir kez daha teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ve siz değerli hemşehrilerimize de soframıza katıldığınız, davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür eder. Hayırlı akşamlar, şimdiden hayırlı sahurlar ve gelecek bayramınızı tebrik ederiz.